Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu komşumuzun laptopu bozulmuş. Bana geldiğinde abi bu çalışmıyor. Açıyoruz. Aslında şu anda çalışıyor. Cihazı böyle bastığımız zaman kapanıyor. Evet, böyle traktör gibi, sanırım fanında da sorun var. Açıyoruz. Çalışıyor. Ama hiçbir görüntü gelmiyor. Bunun sebebi arkadaşlar büyük bir ihtimalle ekran kartı çipimizde sorun var. Zaten ilk geldiğinde benim aklıma da o gelmişti. Öncelikle her zaman dediğim gibi bataryamızı çıkarıyoruz. İşe başlamadan önce. Bizim cihazımız kolay bir cihaz. Bütün sistem kapağın altında arkadaşlar, göründüğü gibi. Ekran kartı çipine ısıl işlemi uygulayacağız. Bu işlemden sonra da açılmıyorsa yapacak fazla bir şey yok. Bu ısıl işlemi de yapıyorum ben zaman zaman. Burada bayağı arkadaşlarımız sağ olsunlar yorumlarda eleştiriyorlar. Eleştiri her zaman e, geliştirme aracıdır. Buna ben inanıyorum. Bu ısıl işlemi ben de aslında tam onay vermiyorum. Ama bazı eski cihazlarda adam diyor ki abi ben masraf istemiyorum. Senin yapacağın bir şey varsa yap. O şekilde kullanayım diyor. Çünkü yüz elli ile iki yüz elli arası değişiyor bu çip değişimi. Yerine göre, firmasına göre değişiyor. Isıl işlem yaptıktan sonra eğer anakartımız ve çipimizin yapısı sağlamsa senelerce dayanıyor. Benim kullandığım ve yaptığım arkadaşlarımın bilgisayarları da var. Halen çalışıyorlar çünkü. Bazen de iki üç ayda kendiliğinden arızaya geçiyor. Bu da olasıdır. O tamamen bizim anakartın yapısına bağlı. Bunun anakartta da sorun olmuş olabilir. Şu anakart üzerinde kontrol çipleri var. Onlar da arıza yapmış olabilir. RAM'lerden de açılmamazlık yapabilir. Şimdi teker teker deneyeceğim. Evet, fanını çıkarıyoruz öncelikle. Fanın da bir temizliğe ihtiyacı var. Bayağı kirlenmiş. Bu fan penceresi de tamamen tıkanmış.
Şöyle termal macun olayı da bunun var. Zaten açılırsa bilgisayarımız termal macunu da yenileyeceğiz. Şimdi cihazımızın anakartını sökebilmemiz için şurada klavyeyi tutan bir iki adet vidamız var. Onları almamız gerekiyor. Klavyemizi tutan vidalar bu arkada belirtilmiştir arkadaşlar. Şöyle klavye resmi vardır. Onları söküp klavyeye ulaşabilirsiniz. Bunda bir adet var sanırım klavyeyi tutan. Onu da aldım. D V D writer'ımızı çıkarmamız gerekiyor. Hard diskimizi söktük. Şuradan önce bir klavyeye çıkarmamız gerekiyor. Bu klipsleri şöyle ince uçlu spatula, ince uçlu tornavida veya plastik spatula ile de çıkarabilirsiniz. Öncelikle birinciden şöyle başlıyoruz. Geriye doğru bastırdığımız zaman klavyemizin çıktığını göreceksiniz. Şurada ince bir tornavidayla destek vererek geri kalanlarını da çıkarabilirsiniz. Şöyle elinizde tutarak klavyenizin uç kısmından çok kolay gördüğünüz gibi kendiliğinden çıkacaktır. Flex kabloyu kopardığımız zaman klavyeyi rahatlıkla çöpe atabilirsiniz. Klavyemizi çıkardık. Kenara koyuyoruz. Ve buradan herhangi bir vida var mı yok mu kontrol ediyoruz. İki touchpad kablosunu söküyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi kasamızı şöyle kenarından hafiften spatula ile şöyle dört bir etrafını dolanarak çıkarabilirsiniz. Çiplerimizin kenarlarındaki parçaları koruma altına aldıktan sonra ısıl işlemi verebiliriz. Evde yapılacak iş bu arkadaşlar. Yani bunu ev ortamında bu kadar yapabilirsiniz. Başka da yapacak fazla bir şey yok buna. Şimdi dört yüz derece sıcaklık vererek çiplerin şu parlak kısımlarına kesinlikle ısıl işlem vermiyoruz. Sadece kenarlarını gezmemiz yeterli olacaktır. Bu işlemi şöyle beş dakika yapmakta fayda var. Evet, ısıl işlemi yaptıktan sonra bir beş on dakika bekletiyoruz, soğutuyoruz. Daha sonra üzerine yapıştırdığımız şu bantları çıkarıp ve deniyoruz. Şimdi çiplerimizin üzerine şöyle temiz bir bezle siliyoruz. Güzel bir şekilde sildikten sonra termal macun sürüp kapatalım, bir deneyelim.
Şimdi geçici olarak kasamızı toparladım. Güç kablosunu takalım ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek açalım. on numara. Laptopumuz ısıl işlemden geçti. Evet. Cihazımız açıldı arkadaşlar. Şükürler olsun. Windows sekiz yüklü cihazımız da açıldı. Çalışıyor. Çipe ısıl işlem yaptık güzel bir şekilde. beş dakika ısıttım ben o çiplerin ikisini de. Hiç tepki tetiklemeyen bilgisayarımız şu anda açıldı. Ve Windows'umuz da açıldı. Şükürler olsun. Yani emeklerimiz boşa gitmedi. Bunun garantisi yok. Yani şimdi yorumlarda yazacaksınız. Biliyorum Necdet Usta neden çipi değişmedi? Daha önce ısıl işlem yaptığım bilgisayarlar var çevremdeki insanlara. Halen daha çalışıyorlar. Ve kendimin her videoda da söylüyorum. Kendi kullandığım, e, salonda kullandığım televizyona bağlı bilgisayarım var. Eski model, tarihi eser. Ona da ısıl işlem yapmıştım. Açılmıyordu. üç yıldır çalışıyor. Yani bu şu anlama geliyor. Eğer sağlam bir anakartımız varsa, sağlam bir çip yapısı varsa ısıl işlemde arada bir işe yarıyor. Bunu saç kurutma makinesiyle falan yapalım mı diye soranlar oluyor. Saç kurutma makinesi dört yüz elli derece ısı vermez arkadaşlar. Kesinlikle işe yaramaz. Saç kurutma makinesiyle sadece sıvı temas olduğu zaman uzaktan tutmak kaydıyla anakartınızı kurutabilirsiniz. Çiplere herhangi bir, yani oradaki saç kurutma makinesinin verdiği ısı çiplerdeki o lehimleri eritmeye yetmeyecektir. Burada izlediğiniz videolar paylaşarak bu tür arızaları, bu tür sorunları yaşayan arkadaşlarımız da olabilir. Onlara da bir fikir vermiş olabiliriz. Bir dahaki videoda buluşana kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.